Dosya sistemimiz öğrencilerimizin güncel ders programı, öğrenci bilgileri ve ay içerisinde belirlenen hedeflerinden oluşmaktadır. İnteraktif Anka, eğitim koordinatörlerimizin öğrencilerin hedeflerini online olarak takip ettiği sistemimizdir. Veli görüşmeleri, ay içerisinde yapılan çalışmalar ve gerçekleştirilen hedefler ile ilgili yaptığımız toplantılarımızdır. Multidisipliner bir eğitim anlayışı ile bütün birim koordinatörlerimiz ve ailelerimiz belirli periyotlarla birlikte bir araya gelerek öğrencilerimizin gelişimini yakından takip ediyor, kısa, orta ve uzun vadede hedeflerini belirliyoruz. 2009 yılından bu yana doğru planlama, doğru hedefleme ve doğru eğitim kadrosu ile birlikte otizmde tabuları yıkmaya devam ediyoruz. 35 ülkeden 7500'ün üzerinde ailemizin hayatına dokunduğumuz gibi sevgi, özveri ve tecrübe ile nice ailelerin hayatına dokunmaya devam edeceğiz. Ücretsiz değerlendirmelerimiz için bizlere ulaşabilirsiniz. Ve unutmayın, siz çalışın, onlar başarır.